Yok.
Hey tamam hey Osman bağırma hey.
Siz sabote ediyorsunuz ya. Sabote falan etmiyorum. Gerçek bunlar. Gerçek bunlar. Kanat Güner'i siz öldürdünüz lan eroin sata sata. Yeşil sermaye öldürdüler sol aydınlarını. Otur oturduğun yere. Tamam.
Evet, Dilara, bir olay yaşadın. Çirkin bir saldırıya uğradığını iddia ediyorsun.
Maalesef.
Ve bununla ilgili hukuki işlemler başlattın. Bize olayı anlatır mısın?
Bugün okulum yarım gündü. Arkadaşlarla gezmek için Maltepe'ye gidelim demiştik. Minibüse bindik Erenköy'den Maltepe minibüsüne. Kadıköy Maltepe arası. Sonrasında minibüste yanıma bir fizik öğretmeni oturduğunu öğrendim. İşte bana hangi okula gittiğimi sordu. Ben okulumu söyledim. Sonra işte fizikle aramın nasıl olduğunu söyledi. Sonra ben de işte güzel olduğunu, sayısal bölümü okuyacağımı söylemiştim. O sırada arkamda oturan şahıs, bayan, topuzundan tutarak beni aniden arkaya doğru çekti ve şalımı eline aldı ve bağırmaya başladı. İşte siz teröristsiniz, işte sizin yüzünüzden herkes ölüyor, işte biz Atatürk ülkesiyiz, sen başın kapalı okuyamazsın, işte sayısal okuyacaksan başını açman lazım, siz ölmelisiniz gibi hakaretlerde bulundu. Sonrasında ben de hani bu şeyleri sabote ettiğini, hani yanlış bir anlaşılma olduğunu falan, hani beni suçlu duruma çıkaracağını söyledim. Sonrasında bana tekme girişiminde bulundu. Tekme atmaya çalıştı. Ben de ilkinde geri çektim fakat ikincisine tekrardan tekme attı ve böbreğime geldi. Sonrasında tam o sırada da polis karakolunun önünden, Maltepe Polis Karakolu'nun önünden minibüsçü geçiyordu. Arkadaşlarım beni çekti, hani sakinleştirmeye çalıştı.
Sonra minibüsçü devreye girdi, aramıza girdi falan. Sakin olmamız için elimizden gelen her şeyi yaptı. Sonra zaten polisler devreye girdi, karakol falan, o tür şeyler.
Peki o bayanın ismini öğrenebildin mi? Daha.
Bayanın ismini öğrendik ama şu an Milas, ya herhalde yarı Türk gibi bir şey olması lazım.
Peki sen minibüse bindiğinde hiç o bayanla bir iletişimin oldu mu? Göz teması da olsa.
Hayır, hayır. Hiç ne göz teması oldu. Ben zaten ona sırtım dönük oturmaya başladım en başından beri. Hani hiç onda ne bir muhabbette bulundum ne otur bir şey.
Ve bunu sana ani şekilde böyle bir saldırıda bulundu.
Evet, ani şekilde.
Peki diğer minibüsteki kişilerin tepkisi ne oldu buna?
Benim zaten arkadaşlarım vardı. Arkadaşlarım da işte karşı çıktı, dedi işte Müslüman bir ülkedeyiz falan. Ben de aynı şekilde hani beni savunmaya, korumaya çalıştılar.
Başörtüsüne mi tepki gösterdi?
Evet, başörtüme tepki gösterdi.
Yani
O yüzden başına mı astı? Başörtüsünü mü çekti?
Evet, başörtümü çekti ve saçımı açtı minibüsteki insanların içinde. Şu anki darp raporu aldım. En başta sonra işte çocuk amiri birliğine getirildik. O bana saldıran kişi şu an nezarette. Ben de işte hastaneden aldığım darp raporlarıyla falan uğraşıyoruz. Adli süreç başladı. Yakın bir zamanda işte gelen bir bildiriyle mahkemeye gideceğiz.
ve bu işi devam ettireceksin, hakkını arayacaksın, doğru mu?
Girerken sana bir şey söyledi mi peki?
Tabii ki de.
Karakola girerken bir şey söyledi mi?
Karakola girerken en başta beni soktukları için o benden sonra geldi. Ben direkt zaten başımı kapatmak için tuvalete girmiştim.
Hı, peki.
Daha sonra hiç konuştunuz mu? Olaydan sonra karakolda da olsa hiç karşı karşıya gelmediniz.
Hayır, hayır. Hiç karşı karşıya gelmedik. Zaten polis abilerim hani onu bir odaya kapatmışlardı herhalde sorgu için.
Peki sen yanında muhabbet ettiğin fizik öğretmenini tanıyor muydun?
Hayır, onu da hiçbir türlü tanımıyordum.
Onunla ilk defa tanışmıştınız, konuşuyordunuz.
İlk defa tanıştım.
Bu sırada bir saldırı oldu sana.
Evet.
Fizik öğretmeninin tepkisi ne oldu peki?
Fizik öğretmenin tepkisi en başta hani kadın bana saldırdığında benim sakin, sakin kalmam için işte çabaladı. Sakin durmamı söyledi. İşte ben de ona uyarak işte sakin kaldım. Bu şekilde.
Peki geçmiş